Bugün bomba gibiyiz. Bugün neredeyiz?
Bugün Iğdır Tuzluca mağaralarındayız.
Her şey. Her yer rüya gibi.
Sizin yanına gidiyor.
Çok güzel, soğuk soğuk.
<laughs> Böyle alıp yalıyoruz.
Şaka şaka.
Bunlar buz kristalleri, tuz kristalleri.
Çok değişik gerçekten.
Üç.
Arkadaşlar ayrıca burası tedavi merkezi.
Arkadaşlar, nefes darlığı yaşayan insanlar buraya gelebilir. İşte güzel Tuzluca mağaralarımız. Baksanıza arkadaşlar, dev bir nokta gibi. İşte bir nokta gibi. Bakabilirsin.
Oo, çok yüksek burası. Vallahi çok yüksek. Hayatımda çıktığım en yüksek dağ, en yüksek yer herhalde burası benim. Ha, senin olabilir mi? Olabilir. Bence çok yüksek oğlum.
Dikkatli olmak lazım.
Nerede lan?
Eğer yolunuz Iğdır'ın üstündeyse Tuzluca mağaralarını gezmeyi unutmayınız. Şimdilik bu kadar. Bize abone olmayı unutmayınız.